Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok pratik, malzemesi çok az, kısa sürede hazırlayabileceğiniz harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Üstelik içerisinde katı yağ da yok. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi buyurun, yapımına geçelim. Malzeme listem oldukça az. üç su bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ, beş yemek kaşığı pudra şekeri, bir tatlı kaşığı dolusu tarçın. İlk olarak yoğurma kabımın içerisine sıvı yağ alıyorum ve üzerine pudra şekerini ekliyorum. beş yemek kaşığı pudra şekeri yeterli oluyor ama çok tatlı seviyorsanız kurabiyeleri altı yemek kaşığı da ilave edebilirsiniz. Üzerine unu ekliyorum. Unu daha öncesinden eledim ben. Bu arada su bardağı ölçümde iki yüz milim. Klasik su bardaklarından. Tarçını da ekliyorum. Bu arada isterseniz bu kurabiyeyi sade olarak ya da kakaolu olarak da hazırlayabilirsiniz. Ama tarçın gerçekten çok yakışıyor. Bütün malzemeleri ilk olarak bu şekilde bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Üçüncü bardak unun yarısını ilave edip elimle yoğurmaya devam edeceğim şimdi. Unun kalitesine göre e, un miktarı değişeceği için iki bardaktan sonrasını unun e, kontrollü bir şekilde eklerseniz daha iyi olur. Unun, unu ekledikten sonra ben üç su bardağı tamamını ekledim. Gördüğünüz gibi e, kıvamı bu şekilde ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Ben kurabiyelerime şekil verirken yıldız şeklinde bir kalıp kullandım. Sizler de istediğiniz herhangi bir kalıbı kullanabilirsiniz. Ya da kalıp kullanmadan elinizle de şekil verebilirsiniz. Ve kurabiyenin şekli bozulmaması için alttan bıçak yardımıyla kaldırıp tepsiye o şekilde koyuyorum. Kalıp kullanmak istemeyenler için de fikir olması açısından bir şekilde göstermek istiyorum. Bu şekilde yuvarlak yaptıktan sonra üzerine bıçakla çizikler atıyorum.
Oldukça basit bir şekil. Birçok kurabiyede de kullanabilirsiniz bu şekilde. Ve, e, kurabiyelerime şekil verdikten sonra yüz yetmiş derece fırında altı üstü pembeleşene kadar pişireceğim. Benim kurabiyelerim, e, yaklaşık on on iki dakikada pişti. Kontrollü bir şekilde pişirmekte fayda var tabii. Kurabiyelerim hazır. E, fırından çıktıktan sonra bir beş on dakika, e, tepsiden kaldırmıyoruz. Daha sonra servis tabağına alıp üzerine pudra şekeri ve tarçın eledim ben. Sizler de isterseniz bu şekilde servis edebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Lezzetli tariflerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.